Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim, şükürler olsun. Allah hepinize iyilikler versin. Bol kazançlar versin. Evet arkadaşlar. Bir gece videosu daha. Yapacak bir şey yok. Hiç video atmamaktansa gece videosu atmak iyidir. Yapacak bir şey yok. Bugün yine hayvanlara bir şeyler var mı diye bugün de bakacağız. Bakalım bir şeyler çıkacak mı? Köpek yine bağırıyor. O çok pis olan var ya. İki tane.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Elimizden gelen bu. Hava karanlık. Öğlenleyin de çıkamıyoruz. Kaç günden beri yağmur yağıyor. Her tarafı çamur çumur. O yüzden de en azından şimdi kirlensek de eve gideceğiz. Öbür türlü işe gideceğiz. Bak adamın birisi buraya şey koymuş. Nasıl yapacağız? Bunları götürek yanımıza. Bari yanımıza götürek. Şeye verelim ya. Şöyle dursun. Birisi koymuş ama şey yapamamış. Köpekler göremiyor. Ben gideyim vereyim şimdi. Yoksa öbür büyükler yer. Büyükler yemesini istemiyor şimdilik. Önce küçükler arkadaşlar. Ondan sonra büyükler. Büyükler her yerde buluyor, karnını doyuruyor. Evet arkadaşlar, bu videoda toplamak isteyenler için gelsin. Hem hayvanlara yeme bakacağız. Hem de neler çıkacak ona bakacağız.
Arkadaşlar şimdi şu siyah poşetten, siyah poşeti almıyorlardı. Şimdi mavi poşet de eklendi. Mavi poşet de almıyorlar artık. Şu şey poşetleri var, çöp. Çöp poşeti de almıyorlar. Her geçen gün nazlanıyorlar ya. Ben anlamadım. Sana hiçbir şey yok. Burada var mı? Zaten ha şu. Oo. Yine tavuk çıktı arkadaşlar. Şunu alacağız. Şöylece. Bir saniye. Nasıl yapacağız? Bir saniye. Şunu durdurayım bir. Bugün de karınları doysun hayvanların ya. Boş ver. Zaten şimdi kış da var. Havalar soğumaya başladı gerçi de. Hayvanlar iyice karnını doyursun. Boş ver ya.
Zaten burada şimdi beklemek zorundayım. Bir yarım saat, bir saat falan var. Malzemeleri aldığım yer var ya, orada malzemeleri <laughs> 7.30 gibi çıkıyor. Hem beklerken bunlarla da uğraşıyoruz. Biraz daha gezsek bu şeyler buluruz ama bu da güzel oluyor. Boş ver, sevabına giriyoruz hayvanların. Açlık zordur arkadaşlar. Bugün de iyice bir karınları doysun hayvanların. Ondan sonra keyifleri de yerine gelsin. Boş ver. Hayvanlar büyüdükçe şimdi hayvanın yiyecek hacmi de büyüyor. İşte mideleri büyüyor, kendileri büyüyor. İhtiyaçları da büyüyor. Aslında arkadaşlar bunları atanlar ayrıca bir atsalar çok iyi olur ya. Yani atmadıkları için hayvanlar yiyemiyor. Mesela şu petleri, şu ayran kutularını ayrı atsalar çok güzel olacak. Yani çöp şimdi onlar da iş olacak ama bak mesela buralar mahalle araları olmadığı için yani hayvanlar aç kalıyor. Şimdi etrafta belki 50 tane hayvan var. Yani mesela şunları çıktığı zaman ayırsanız, bir kenara koysanız hayvanlar yer. Ama işte böyle olduğu zaman hayvanlar yiyemiyor, içine giremiyor, bakamıyor. Benim gibi böyle kim uğraşır bilmiyorum. Belki uğraşan vardır ama başka kimse yoktur bence ya. Belki de vardır, bilmiyorum.
Burada bitti herhalde. Tamam arkadaşlar. Bunlar da hayvanlara bir şifa kaynakları. Kutumuzu kapatalım bir şöyle. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Görüntü ne oluyor sana ya? Düzelsene yavrum. Bak ya. Heh. Evet arkadaşlar. Yaklaşık 7-8 kilo oldu hayvan yemi. Tavuk, sosis, biraz da et şey var. Et suyuyla kavurma gibi bir şey var. Hayvanların sayesinde biz de para kazanıyoruz. Çöplere bakmıyorum normalde de. Bir lokantanın kola kutularını alıyorum. Yaklaşık 2 kilo falan çıkıyor günlük. Ama 2 günde bir, 3 günde bir gidiyorum arkadaşlar. Sıkışınca. Beklerim biraz. Bunlar yem arkadaşlar. Bunlar da burada da birkaç tane çıktı. Yapacak bir şey yok. Varsa var, yoksa yok. Bitti. Bizimki video çekmek için çekiyoruz. Yani boş bırakmamak lazım. O yüzden çekmeye çalışıyoruz. Şimdi bizim yavrulara bakacağız. Yavrular dün 3 taneydi. 2 taneydi. Ondan sonra 3 tane oldu. İkisi kayıptı. Kahverengi ve siyah yoktu. Bakalım. Beni görünce ne yapacaklar? Dün üzerinde yağmurluk vardı arkadaşlar. Hemen yabancı olduğumu anladılar, havladılar. Bakalım bugün ne yapacaklar? Bugün normal üstüm var.
Bakalım ne yapacaklar. Orada gerçi araba da var ama ayrı hayvanlar arabaya olsa bile geliyorlar. Bakalım gelecekler mi? Bak bak nasıl koşuyor, bak bak anam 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 anam, bak nasıl koşuyorlar, bak bak. Gel lan gel lan. Koş koş koş. Anam anam kahverengi özledim lan seni. Gel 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 kızım gel kızım. Oy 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 oy. Yerim seni ben ya. Şşt. Lan bir selam verin, bir ne oluyor? Hemen karnınız acıktı değil mi? He? Şşt. Lan. Anam anam dur lan dur lan. Şşt. Oy yerim seni, yerim yerim. Nerede kardeşi nerede? Öbür kahverengi yok değil mi? Öldü. Görünmüyor değil mi? Tamam dur. Gel kızım. Gel gel gel. İyi akşamlar. He? Yok yok. Şimdi yemek vereceğim ben bunlara da.
Sağ olun.
He.
Ben de şimdi verdim.
Kuru ama sizinki değil mi?
Yok, konserve karıştırıyorum.
He. Ben de şimdi tavuk buldum da tavuk vereceğim.
Ha, sağ olun.
Her akşam şurada atıyorlar. Ben ona toplayıp veriyorum.
Şey mi?
Yok pişmiş.
Tamam. Elinize sağlık.
Kahverenginin birisi var. 6 tane de biliyorsunuz. Birisini araba çarptı. O kahverengi vardı bir tane. Hatırlıyor musunuz? 2 tane kahverengi vardı.
Yok, o şu an şey patisini başka köpek ısırmış da buraya bir gelmiş. O patisinden tedavi görüyor.
Ha, kim götürdü onu?
Özlem Hanım var şurada.
Ha. Yok ben bilmiyorum da benim yanımda çarptı araba. Servis çarptı ona. Pazartesi olabilir. Pazartesi servisinin altında kaldık. Çok üzüldük. Biz öldü sandık.
Ee,
Bir ümit birisi götürmüş olabilir dedik. Demek siz, nasıl?
neredeydi? Nerede çarptı?
Şu Renault var ya, Renault'un tam önünde.
Aa, emin misiniz?
Eminim ben şimdi benim YouTube kanalım var. Kanalda şey yapıyorum, evet.
O zaman şöyle oldu. Onlar durduğunda köpek saldırısı sandılar. Demek ki arabanın şeyine sıkıştı.
Biz ama bayağı küt diye bir ses geldi.
Pardon, şöyle ben yanaşayım yardım edeyim.
Tabii.
Hadi gelin. Şu görüntü bir şey olsun da. Şşt. Görüntü. Görüntü niye şey yaptın ya? Şşt. Allah Allah. Görüntü. Gel artık. Arkadaşlar görüntü. Bir saniye. Arkadaşlar görüntü gitti ya. Ben anlamadım niye böyle oldu. Kamerada bir duraksama oldu ya. Allah Allah. Bir durduracağım. Tekrar başlatacağım. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar. Durdurunca böyle şey yaptı. Durdurunca tekrar başlattım. Duraksadı. Arkadaşlar sevindirici haber. Bir abladan öğrendik. Kahverenginin ayağı kötü olmuş. Onu götürmüşler veterinere. İyi oldu. Ölmemiş. İnşallah en kısa zamanda kavuşur. Sevindirici haber aldık. Şşt. Lan. Hadi gel. Gidelim gel hadi. Gelin şurada vereceğim hadi gelin. Gel. Gelin bakalım. Gel. Gel bakalım gel. Bir saniye ya. Dur. Bir dakika. Olmazsa şöyle yapacağız. Dur bakalım. Bizim Ümit şey var kardeş. Şeye dökme dedi. Biz de poşetin üzerinde vereceğiz hayvanlara. Heh. Ben yedirdim dedi abla. Demek ki karınları aç değil. Al. Gel bakalım al. Gel.
Dur. Al al. Şşt. Hayvanlar şey olmuş ya, poşetin içinde çay varmış. Çaydan dolayı sosisler de şey oldu da bir şey olmaz inşallah ya. Al. Hadi şuraya koyayım. Şunları büyük siz yemeyeceğiniz, ben onlara büyük ihtimalle şey vereceğiz. Öbür büyük köpekleri verelim olmazsa. Şeyde abla da şey dedi ya, kamerayı kapattıktan sonra tavuk diyor zararlı diyor, verme diyor. Bilmiyorum zararlı mı sizce? Bilemiyorum. Hadi onun orada ya. Neyse. Tamam. Al. Ezan da okunuyor. Burada şimdilik dursun da bunu şey yapacağız. Köpeğin ezan okunsun da bir.
Aziz Allah Celle Celaluhu. Arkadaşlar ben şimdi şunu şuraya koyalım. İç tarafa koyalım. Oradan onlar da yesin mi acaba, yoksa bunlar yer mi? Bunlar da doymuş arkadaşlar. Karınları konserve vermiş abla. Ondan dolayı bunlara şimdi tavuğu da vermeyeceğim dedim arkadaşlar çünkü kadına vermeyeceğiz dedik ama bugünlük vermeyeceğim dedim ama bir daha tavuk hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Tavuk yemeği hayvanlara bir şey yapmaz ama şimdi öbürlerine vereceğim. Öbürleri yerse öbürlerine vereceğiz. Büyüklere. Ona götüreyim, o büyükler yesin. En azından oraya koyacağım. Veyahut da şuraya koyalım. Kim yerse. Bunlar yerse bunlar yesin. Onlar yerse onlar yesin. Hangisi bulursa yesinler. Şöyle koyalım. Hadi bakalım. <laughs> Gel. Hadi bakalım burada. Heh. Hanginiz yerseniz yiyin, tamam mı? Heh. Karınların doydu. Karınların doydu. Şişti karnın. Orada dursun. Yapacak bir şey yok. Hadi sen hiç buraya gelmeyin. Orada kalın. Arkadaşlar hayvanlar bugünlük yemediler. Sosisi yediler. Demek ki verdim dedi çünkü ben bayağı bir şey verdim. Konserve verdim. Onları yemişler. Tabii şey olduğu için, karınları tok olduğu için hayvanlar tabii ki yemez. İnsanoğlu da öyle. Bir şey yediğin zaman yemiyorsun. Evet arkadaşlar, sevindirici haber. Kahverengi hayvanın veterinerde olduğu kesinleşti. Tabii şey oldu. Özlem Hanım diye birisi veterinere götürmüş. Hatta bana dedi ki siz dedi şey dedi. Köpeğin birisi dedi ayağını ısırmış dedi. Halbuki yanlış biliyorlar. Servis çarptı sağ ayağından. Ayağını kaldıra kaldıra gitti. Demek ki o akşam korktu. Yanımıza gelmedi. Gündüz de büyük ihtimalle onlar buldu. Götürdüler veterinere. Bana dedi, ben dedim köpek çarpmadı, köpek ısırmadı ayağını dedim.
Araba çarptı dedim. Dedi çarptığı halde dedi öyle bıraktın mı dedi. Dedim bırakmadım ama dedim. Aradım bulamadım hayvanı dedim. Kaçtı gitti korkudan dedim. Ha dedi. Bize de köpek ısırdı sanıyoruz dedi. Yok dedim ya, araba çarptı hayvana. O da öyle kesinleşmiş oldu. Mutlu haber. Altı kardeşler ayrılmadı. Ben öldü sandım. Şu buradaki arsaya yığıldı kaldı sandım ben. Çünkü servis vurunca küt diye bir ses geldi. Hayvana da vurmuş oldu. Demek ki kırılma da yok gibi. Çünkü kırılma olsa köpek kıramaz. Derisinde bence büyük ihtimalle. Ayağının derisinde bir şeyler var. İyi ya, sevindirici haber. Güzel oldu. O köpek eti de oraya koyduk. Çünkü büyük köpekler de yiyor arkadaşlar. Oraya koymadık. Biraz ilerisine koyduk. Onlar şimdi anneleri falan gelir. O büyük köpekler falan oralara hep kolaçan ediyorlar. Onlara yerler. Buraya getirecektim. O büyük köpekler yer diye. Sonradan vazgeçtim. Buraya koydum. Çünkü belki dedim akşamleyin acıkırlarsa yerler oradan dedim. Hayırlısı olsun ya. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Videomuz da bitti. Evet. 2 kilo var yok işte. 1,5-2 kilo. 2 kilo desek biraz da kola kutusu falan vardı ya. 10 lira para kazandık. Allah bereket versin. 10 lira kazansak da hayvanlara baktık, ettik. Şey öğrendik işte. Kahverenginin ölmediğini öğrendik. Ona sevindik İnşallah. Durumu iyi olur. Gelir aramızda katılır. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.